Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda 12. Sınıf Matematik 1. Dönem 1. Yazılı sorularının bir sen kısmını ele alıyoruz. Hatırlarsanız daha önceki videomuzda bir ben kısmını ele almıştım. Bu bir senleri size bırakmıştım. Şu anda bir senlerin de video çözümünü yapıyorum. Şimdi sadece buraya gelen arkadaşlar, daha önceki videomuzu seyretmeyen arkadaşlar yine sadece buradan yararlanıp bir ben kısmını çözebilir. Veya her ikisini dinleyerek sevgili arkadaşlar eğer bir sıkıntısı varsa o sıkıntıyı giderebilir. Hangi noktadaki sıkıntı? Tabii ki matematik sınavına hazırlık noktasındaki sıkıntı. Şimdi değerli arkadaşlarım bakın ne diyor? Fx tanımını veriyor, çözüm aralığını istiyorum diyor. Doğru mu? Peki ne yapıyorduk logaritmada tanım gereği? Taban ne olmak zorundaydı? Taban, hemen geliyorum buraya. Taban sıfırdan büyük olmalıydı ve 1'e eşit olmamalıydı. Doğru mu? Aynı şekilde ifade ne olmalıydı? Büyüktür 0 olmalıydı diyoruz. Güzel. Şimdi buradan ne oldu bakın? X büyüktür 1. Buradan x eşit değildir 2. Buradan 4x büyüktür eksi 24. Her tarafı 4'e böldüğüm zaman x büyüktür eksi 6 olması gerekiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar şuraya geldim. Dedim ki güzel hocam şunları aldım. Şu ikisine bakayım daha doğrusu öncelikle. Bu ikisinin ortak çözümü nedir? Birden büyük eksi 6'dan büyük. Ne dememiz lazım? Hocam birden büyük. Nereye kadar sevgili arkadaşlar? Artı sonsuza kadar her şey olabilir. Bu ikisinin çözüm kümesi. Fakat hocam x 2'ye eşit olamaz ve 2 değeri bu aralıkta. O zaman fark ne dememiz lazım? 2 dememiz lazım diyoruz. Burada f eksi 1 yani fonksiyonun tersinde 2'yi istiyor. Hatırlarsanız şöyle bir durum söz konusuydu. Fx eşittir y gibi bir değer ise bakın yer değiştirdiğimde f eksi 1'de y eşittir x sonucunu alıyordu. Yani ben burada yer değiştirmem gerekiyor. Hocam nasıl yapacağım onu? Şöyle yapacağım bakın. Yer değiştirdim. Fonksiyonun tersinde logaritma 4 tabanında x eksi 5 bakın ne oldu? X değerine eşit oldu. Peki benden ne isteniyor? Fonksiyonun tersinde 2 değeri isteniyor. O zaman geliyorum diyorum ki buranın 2 olmasını sağlayan değeri bulayım. Geldim dedim ki logaritma 4 tabanında x eksi 5 eşittir 2.
Üçgen kuralını hatırlayalım. Ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Diyorduk ki hocam 4 üzeri 2. X eksi 5 değeri eşittir 4 üzeri 2'den. X eksi 5 eşittir 16. Buradan x eşittir 21 değerini alır. Peki arkadaşlar sonuç neydi? Bakın sadece x'ti. Buraya geldim 21 değerini yazdım. Demek ki fonksiyonun tersinde 2'nin sonucu 21'dir diyoruz. Geldik buraya. Logaritma 3 tabanında 2x'e eşitmiş. Logaritma 3 tabanında 108'i soruyor. Ben 108'i aldım. Şöyle çarpanlarını ayırırsam sevgili arkadaşlar. Ne olur 2'ye böldüm 54. 2'ye böldüm 27. 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Süper. O zaman aslında ben logaritma 3 tabanında 108'i şöyle yazabilirim. Logaritma 3 tabanında 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. O da aslında nedir sevgili arkadaşlar? Logaritma 3 tabanında 2'nin karesi çarpı 3'ün küpü. Süper. Şimdi değerli arkadaşlarım, şöyle bir durum vardı hatırlarsanız. Ben istersen bunu tek tek ayırabilirim veya şöyle ayırayım. Logaritma 3 tabanında 2'nin karesi artı logaritma 3 tabanında 3'ün küpü. Süper. Peki değerli arkadaşlarım, burada 2 başa gelir mi? Evet gelir hocam. Ne oldu burası? 2 logaritma 3 tabanında 2. Buradaki 3'ü de başa getirdim. 3 çarpı logaritma 3 tabanında 3. Logaritma 3 tabanında 3'ün değeri değerli arkadaşlar. Logaritma 3 tabanında 3'ün değeri neydi? 1. Burası 1. Peki logaritma 3 tabanında 2'nin değeri soruda verilmiş. Ne olması gerekiyor? X. Buradan 2 çarpı x 2x artı 3 kere 1 3. Demek ki ifadesinin x türünden değeri 2x artı 3 olmak zorunda. Geldim bir sonraki soruya. Şimdi sevgili arkadaşlar, bölme var ise, daha doğrusu özür dilerim, arada çıkarma var ise neydi bu? Bir bölmeydi hocam. O zaman gelelim. Burası ne olması gerekiyor? Logaritma 3 tabanında 2x artı 7 bölü x eksi 1 olması gerekiyor. Eşittir 2'ymiş. Hocam şöyle üste gelmesi gerekiyordu. Aynen öyle bakın. Hop bir daha üzerinden geçelim. O zaman şunu diyebilirsiniz. Dersiniz ki hocam 2x artı 7 bölü x eksi 1 eşittir 3'ün karesi. Yani 3 üzeri 2 geliyor bakın buradan. Yani 9. İçler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımı yaparsam ne olur?
Diyorum ki 9x eksi 9 eşittir. Burada 1 var bakın. 2x artı 7. Alın bu tarafa. 7x eşittir. Eksi 9'u bu tarafa aldınız. 16. X buradan eşittir. 16 bölü 7'dir diyoruz. Geldim buraya. Şimdi her ikisindeki taban aynı ise, bakın aynı ise bölmede şunu yapabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam burası logaritma 6 tabanında 72'ye eşit. Bakın yok ettiniz buraya. Geldiniz buraya yine aynı tabanlar var. O zaman dediniz ki hocam burası da logaritma, bakın 6 tabanında 3. Şimdi arada toplama işleminin olması demek neydi sevgili arkadaşlar? Çarpmaydı, doğru mu? Yani ben burayı logaritma 6 tabanında 72 çarpı 3 diye yazabilirim. O da ne yapar değerli dostlar? Logaritma 6 tabanında 216. Peki logaritma 6 tabanında 216 6'nın küpü mü? Evet. Peki ben bu 3'ü başa getirebilir miyim? Evet hocam. Getirdim. Ne oldu bakın? 3 çarpı logaritma 6 tabanında 6. Burası zaten 1 değil mi? Evet hocam. 3 çarpı 1'den cevabımız 3'tür diyoruz. Geçtim bir sonraki soruya. Şimdi burada değerli arkadaşlarım bakın ben hepsini 10 tabanında yazabilirim. Doğru mu? Yani burayı şu işlemi logaritma 5 tabanında 6'yı şöyle yazabilirim. Hocam logaritma 6 bölü logaritma 5. 10 tabanında 5 yani. Hocam ben bunu x'ini de 2 tabanında yazabilir miydim? Evet. 7 tabanında evet. İstediğiniz tabanda yazabiliyorsunuz. Geldim buraya. Bunu da hemen 10 tabanına çektim. Logaritma 7. Bakın log 7 bölü log 6. Bir daha göstereyim. Log 8 bölü log 7. Devam etti. En son ne oldu? Log 125 bölü log 124 ifadesini yakaladım. Dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar burada bir çarpma olmasından dolayı şöyle bir sadeleşme söz konusu. Ne kaldı en son elimde? Logaritma bakın 125 yukarıda, aşağıda logaritma 5 kaldı. Şimdi tersi işlemi uyguladım. Ben bunu logaritma 5 tabanında 125 şeklinde yazabilirim. Sonra geliyorum. Hocam burası logaritma 5 tabanında 5'in küpü. Bu 3'ü başa getirdim. 3 çarpı logaritma 5 tabanında 5 oldu. Hocam zaten burası da 1'di diyorsunuz. Evet, o zaman 3 çarpı 1'den cevabımız 3'tür diyoruz. Geçtik.
Şimdi diyor ki sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi sevgili arkadaşlar burayı aslında çok rahat düşünebilirsiniz. Yani dersiniz ki hocam buradaki sayı logaritma 3 tabanında 29. Ben şöyle yazabilir miyim? 3'ün kuvvetlerini düşünelim. 3'ün karesi 9, 3'ün küpü 27, 3'ün 4. kuvveti 81. Yani aslında ben bunu logaritma 3 tabanında 3'ün küpü ile logaritma 3 tabanında 3'ün 4. kuvveti arasında bir değer olduğunu biliyorum. Yani 27 ile 81 arasında bir değer. Geldim buraya. Hemen burayı ele alıyorum. Logaritma 4 tabanında 4'ün karesi 16, 4'ün küpü 64 değil mi? 4'ün 4. kuvveti 256. Demek ki burası 4'ün 4. kuvveti ile sevgili arkadaşlar 4'ün 5. kuvveti arasında bir değer. Yani bu bağlamda arkadaşlar A değeri için hemen bir sorgulama yapayım. Orada devam ettirelim. A değeri 3-4 aralığında bir değer. B değeri sevgili arkadaşlar 4 ile 5 aralığında bir değer. Şimdi buraya geldim. Burası da 3 ile 4 aralığında bir değer çıktı ama normalde size bunu sormazlar. Bu sebeple ben buradaki 425 ifadesini değiştiriyorum. 120 yapıyorum arkadaşlar. Size böyle gelecektir sorular. Geldim dedim ki hocam burası logaritma 5 tabanında 5'in karesi ile logaritma 5 tabanında 5'in küpü arasında bir değer. Yani hocam C değeri 2 ile 3 arasında bir değer olmalı. Küçükten büyüğe sıralayın dediğiniz zaman en küçük C'dir. Sonra sevgili arkadaşlar A'dır. Sonra B'dir diyoruz. Denkleminin çözüm kümesi nedir? Şimdi ben burada sevgili arkadaşlar burayı ele aldığım zaman 9 üzeri x 3 üzeri x artı 1. Hocam burayı 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 diye ayırabilirim. Hocam burayı da 3 üzeri x'in karesidir bu. 3 üzeri x'in karesine eşittir. Yani aslında şuradan gelir. 3'ün karesinin x'inci kuvveti. Bu x ile kare yer değişir. Hocam bunu rahat çözebilmek için ben şöyle bir şey yazayım mı hocam? A değerine eşittir 3 üzeri x diye. Daha doğrusu 3 üzeri x gördüğüm yere A yazayım. Olur. Yazalım efendim. Geldim dedim ki burası o zaman A kare. A kare eksi buraya A yazdığım zaman A ile 3'ü çarptım. 3A artı 2 eşittir 0. Ben bunun çarpanlarını ayırdığım zaman ne olur? Eksi 2 eksi 1. Yani A eksi 2 çarpı A eksi 1 eşittir 0. Burada arkadaşlar A değeri ne olabilir? A değeri burada 2 olur. Burada A değeri 1 olur. Peki biz neye A demiştik sevgili arkadaşlar? Hatırlayalım. 3 üzeri x'e. O zaman diyorum ki 3 üzeri x eşittir 2 veya 3 üzeri x eşittir 1 diyorum. Peki 3 üzeri x eşittir 2 ise hatırlayalım logaritma fonksiyonunu. Buradaki x değeri ne olması lazım? X değeri logaritma 3 tabanında 2 olması lazım. Burada ise x değeri arkadaşlar logaritma 3 tabanında ne olması lazım? 1 olması gerekir. Doğru mudur? Buraya kadar var mıdır problem? Buraya kadar problem yoktur diyorsun. Zaten logaritma 3 tabanında 1'in değeri de sevgili arkadaşlar neydi? 0'dı. Bunu da unutmayalım. Evet. Çözüm kümesi 0 ve logaritma 3 tabanında 2 şeklinde elde edildi. Şimdi geldik buraya. Eşitsizliğini sağlayan en büyük ve en küçük iki tam sayı değerinin toplamı kaçtır? Şimdi ben öncelikle şunu yapayım. Burası logaritma 3 tabanında verilmiş ama diğerleri verilmemiş. O zaman ben 2'yi logaritma 3 tabanında şöyle logaritma 3 tabanında 3'ün karesi şeklinde yazabilirim. Küçük eşittir logaritma 3 tabanında x eksi 8. O da küçük eşittir logaritma 3 tabanında 3'ün küpü. Şimdi değerli arkadaşlarım hemen geliyorum, diyorum ki hocam burası 9. Bütün hepsine logaritma 3 tabanını görmezden gelebilirim. O zaman şöyle bir durum çıktı. 9 küçük eşittir x eksi 8. O da küçük eşittir 27. Her tarafa artı 8 eklediğim zaman neden ekledim bu artı 8'i? X'i yalnız bırakma adına. Buradan sevgili arkadaşlar ne oldu? 17 küçük eşittir x, o da küçük eşittir 35. Burada x'imizin alabileceği en küçük değer 17, x'imizin alabileceği en büyük değer 35'tir. Bunların toplamını istediğine göre cevabımız 52 şeklinde olacaktır. Şimdi geldik buraya. İç içe logaritmalar. Bakın önce en dıştaki logaritmayı ele alınız. Şöyle hop 3'ün karesi. Bu içeride yer alan ifade. Yani 5 artı logaritma 2 tabanında x eksi 13 eşittir 3'ün karesi yani 9. Bakın 3'ün karesi geldi. Sonra 5'i diğer tarafa attınız. Ne oldu? Logaritma 2 tabanında x eksi 13 eşittir. 5'i diğer tarafa attığımız zaman eksi olarak gitti. 4 mü kaldı? Yine uyguladınız bakın 2 üzeri 4. O zaman ne oldu burada? X eksi 13 değeri eşittir 2 üzeri 4 yani 16. 13'ü diğer tarafa attığımız zaman 16 artı 13'ten 29 değerini elde ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, Farklı konsepte hazırlanan sorularımız için sizleri web sitemize bekliyoruz. Web sitemiz tamamen ücretsiz sevgili arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla girip bütün PDF'leri rahat rahat indirebilirsiniz. Hepsi helali hoş olsun. Rahat bir şekilde derslerinize çalışın. Umarım ileride sizlerin destekleri sayesinde çok kaliteli kitapları çok çok ucuza, daha doğrusu biz kar etmeyecek seviyeye kadar indirip bütün herkesin beğenisine sunabiliriz. Sizler eğitim olanaklarına daha rahat kavuşmanızı, sizlerin daha doğrusu daha rahat kavuşmanızı temenni ediyorum ve bu yolda da sadece temenni etmekle kalmayıp çalışmalarımıza da devam ediyoruz. Dediğimiz gibi destekleriniz bizler için önemli. Nedir bu destek? Para istemiyoruz sizden. İstediğimiz destek şu. Lütfen bu yazıları paylaşın, arkadaşlarınızın kanalımıza abone olmasını, web sitemize gitmesini sağlayın ve bu şekilde büyüme trendinde hep beraber daha kaliteli işler çıkaralım dileklerimi sunuyorum diyerek fazla da konuşmadan şu anda sınavınızda başarılar diliyorum. Sevgili arkadaşlar, daha zor sorular web sitemize yüklenecek. Bu sorular kolay geldiyse bizim dediğimiz gibi yeşerten, kızartan ve morartan diye serimiz var. Yeşertenlerde biraz daha kolay sorular soruyoruz. Öğretici, kızartanlar tam böyle sınav seviyesi ve okulda sorulabilecek seviyeler oluyor. Bunlar da gerçi bakın yeşerten seviyede çoğu okulda yarısı çıkar. Özellikle eğer okulunuz biraz puanları yüksek okul değilse, nitelikli liselerden değilse zaten bu sorulardan çıkar. Morartan soruda da arkadaşlar o sorularda da biraz yamultmaya çalışıyoruz. Belki onun bir üstünü daha çıkarırız ama zaten o morartan seviye fazlasıyla yeterli diye düşünüyoruz. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayın.